Merhabalar sevgili dostlar. Gazetelerden haberler okumaya devam ediyorum. Bugün Sözcü gazetesindeki şu haberi okumak istiyorum. Sağlık sorunları ortaya çıkan Bruce Willis yaklaşık altmış beş milyon dolarlık mülk sattı. Son günlerde sağlık sorunlarıyla gündeme gelen Bruce Willis'in hastalığı için uz-, e, bir süredir hazırlık yaptığı ve hatta çalışamayacağını düşündüğü için evlerini tek tek sattığı iddia ediliyor. Ünlü aktörün yaklaşık altmış beş milyon dolarlık gayrimenkul sattığı konuşuluyor. Gösteri dünyasından haberler paylaşan Page Six'in haberine göre bir beyin rahatsızlığı olan afazi nedeniyle zor günler yaşayan Bruce Willis, hastalığının ilerleyeceğini öngörerek hazırlıklar yapmaya başlamış bile. Ünlü oyuncu bir süredir kendisine ait olan gayrimenkulleri satıyor. Willis'in müzdarip olduğu hastalık ise uzmanlar tarafından şu şekilde tanımlanıyor. Dilini konuşamadığınız, anlayamadığınız, okuyamadığınız, yazamadığınız bir ülkeye bırakıldığınızı hayal edin. Evet, Bruce Willis'e geçmiş olsun diyoruz. Bakalım haber devam ediyor. Evlerini bir bir sattı. Bu hafta altmış yedi yaşındaki aktörün ailesi Willis'in iletişim yeteneğini etkileyen bir beyin bozukluğu olan afazi teşhisi konulduktan sonra oyunculuğu bırakacağını duyurdu. Willis as- aslında hastalığın bir süredir bilincinde ve buna göre adımlar atıyor. Willis, Kaliforniya'daki ailesiyle birlikte hayatına odaklanmak için birkaç yıldır sahip olduğu evleri satmaya başlamış. Yıldız'a yakın bir kaynak şunları söyledi. Bruce uzun süredir bu ana, bu ana hazırlanıyor. Sağlığının bozulduğu ve kazanç gücünün eskisi kadar büyük olmayacağı bir zamanın geleceğini biliyordu. Ayrıca sonunda seyahat etmek için birden fazla mülke ve daireye ihtiyacı olmayacağını ve bunun yerine ailesiyle çevrili güvenli bir ortamda yaşaması gerektiğinin farkındaydı. Bu yüzden son yıllarda küçülmeye ve hatta basitleş-, hayatını basitleş-, basitleştirmeye hazırlandığı açık. Zararına satış. Aralık iki bin on dokuzda Willis ve eşi Emma Heming talep fiyatını beş nokta üç milyon dolar düşürdükten sonra Westchester New York'taki mülklerini yedi nokta altmış altı milyon dolara sattı. Çift iki bin on dört yılında on iki milyon dolar zarara satın aldığı evde, hayır, pardon, on iki milyon dolara satın aldığı evde dört nokta otuz dört milyon dolar zarar ederek sattı. Willis o zaman, ondan vazgeçmemizin tek nedeni Kaliforniya'daki ailemizden çok uzakta olmamız, bu yüzden batı sahiline dönüp evimizi orada kurmaya karar verdik dedi. O zamanlar öyle demiş sattığı zaman. iki bin on sekizde oyuncu, oyuncunun görkemli altı yatalı, yatak odalı altı bin metrekarelik Central Park West dubleksi on yedi nokta yetmiş beş milyon dolara satıldı. Ardından da Lincoln Center yakınlarında, yakınlarında yaklaşık sekiz milyon dolara üç bin metrekarelik bir apartman dairesi satın aldı. Ekim, Ekim iki bin on sekizde Willis, Sun Valley, Id, Ida, nasıl okunduğunu bilmiyorum, Idaho mu? Idaho e, dağ evini beş buçuk milyon dolara boşalttı. Aslında başlangıçta satış fiyatının yaklaşık üç katı olan on beş milyon dolar istiyordu ve iki bin on dokuzda Willis ve Heming yirmi yedi milyon dolarlık etkileyici bir şekilde muhteşem, genişleyen Turks and Caicos adalarında e, sahip olduklarını da satmış. beş yatak odalı bir ana ev, bir yoga köşkü, büyük bir havuz bulunan on üç bin beş yüz metrekarelik sahil mülkü otuz üç milyon dolara listelenmişti. Willis ayrıca iki bin yirmi birde Turks and Caicos'taki ünlüler tarafından sevilen Pirate Cay adasında altı milyon dolara bir arsa sattı. Bruce Willis'in hastalığının detayları. Düşünceleri uygun kelimelere çevirme yeteneği, kelimeleri fiziksel olarak söyleme yeteneği veya başkalarının konuşmalarını yorumlama ve anlama yeteneği olsun, iletişimin her parçası karmaşık bir süreç ve hafif beyin hasarı bile sorunlara neden olabilir. Afazide de beynin dil merkezi olumsuz bir şekilde etkileniyor. Hastalık nedeniyle Willis'in artık oyunculuk yapamayacağı belirtilirken, oyuncunun ailesi durumun ne kadar ciddi olduğunu veya durumun temel nedeninin ne olduğunu açıklamadı. Rol arkadaşından Willis'e mesaj. Altıncı His'te Bruce Willis ile birlikte rol alan Haley Joel Osment da ünlü aktör ile ilgili paylaşım yaparak geçmiş olsun dileklerini iletti. Osment, Instagram'da Bruce Willis'in bir fotoğrafını paylaşırken şu satırlara yer verdi. Fotoğraf bu.
Her zaman hayranlıkla baktığım biri için doğru kelimeleri bulmak zor oldu. Önce büyük ekranda gördüğüm, sonra da şans eseri şahsen beraber oynadığım bir oyuncuydu. O, neredeyse yarım yüzyıla yayılan bir kariyerle tüm hayatımızı zenginleştiren gerçek bir efsane. İlk elden tanık olduklarım ve gelecek yıllar boyunca zevk almamız için inşa ettiği muazzam işler için çok minnettarım. Bruce ve ailesi onları her zaman tanımlayan cesaret ve yüksek ruhla ilerlerken onlara sağ, onlara duyduğum, sa, du, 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 duyduğum, duyduğum, niye söyleyemedim? Duyduğum saygıyı ve derin hayranlığı ifade etmek istedim. Evet sevgili arkadaşlar, Bruce Willis ile ilgili Sözcü gazetesinin yayınlamış olduğu haber ilgimi çekti ve bugün e, video olarak paylaşmak istedim bu haberi. Okuduğum, seslendirdiğim gazeteler genelde Cumhuriyet Gazetesi, Sözcü Gazetesi, Tele bir T V ve A B C Gazetesi. Buralarda ilgimi çeken gündemle ilgili haberleri seslendiriyorum. Bir sonraki videomuzda yeniden görüşmek üzere. Sevgiler. Bay bay. Beğene basmayı ve abone olmayı da unutmayın. <laughs> Teşekkür ederim. Zil sesine de basın sevgili arkadaşlar. Bildirimleri açın isterseniz. Ki bundan sonraki